Ey canlar! Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den rivayeten şöyle buyurmuşlar. Üç dua vardır ki bunlar reddolunmaz. Mazlumun zalim hakkındaki duası, misafirin duası, ana babanın evladına duası. Alalım mı ey gençler? Annelerimizin, babalarımızın duasını alalım mı? Ne olur onları kırmayalım, onları üzmeyelim. Onlar bizim canlarımız değil mi? Kırmayalım onları. Ne olur üzmeyelim. Şöyle bir olay anlatmak istiyorum sizlere canlar. Avam bin Havşeb radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki canlar, o şöyle demiştir. Bir defasında Hayya denilen yere misafir olmuştum. Bu kasabanın yakınında bir kabristan vardı. İkindiden sonra olunca bu mezarlıktan bir kabir yarıldı ve içinden bir adam çıktı. Öyle ki başı merkep başı, vücudu insan vücudu gibiydi. Üç defa tıpkı merkep gibi anırdı. Sonra tekrar kabre girip kayboldu.
Ümmetinde olacağını.
Bir de oradan yün eğiren yaşlı bir kadın gördüm. Bir başka kadın bana, ey yabancı dedi, bu koca karıyı görüyor musun? Evet dedim, görüyorum, nesi var? Dedi ki, işte bu kadın o mezardan çıkanın annesidir. Peki dedim, bunun hikayesi nedir? Adam niçin bu hale gelmiş? Dedi ki, bu adam devamlı içki içerdi. Annesi olan bu kadın ona yavrum derdi. Allah'tan kork, ne zamana kadar böyle içki içip duracaksın? O bedbaht adam da annesine şu karşılığı verirdi. Anne, sen eşek gibi anır dur. Ben içkiyi bırakmıyorum. Ölüm geldi, onu da aldı. İkindiden sonra öldü. Her gün ikindiden sonra o saatte mezarından bu şekilde çıkar. Üç kere merkep gibi anırır. Tekrar mezar üzerine kapanırdı.
İşte canlar, Et-Tergib ve Terhib üçüncü cilt üç yüz otuz ikinci sayfada aynen böyle geçiyor. Ne kadar tüyler ürpertici bir manzara. Artık o sarhoş adamın felaket çağı başlamış. Geriye bizlere ibret dersi kalmış. Ne olur ibret alalım canlar. Ama ibret alan yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam annesine babasına hakaret eden kimsenin mezarına gökten yağan her damla sayısınca cehennemden kıvılcım iner. Aman ya Rab.
Can kurban, can kurban.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, bizleri böyle bir felaketten sen koru. Çünkü merhametlilerin en merhametlisi sensin Allah'ım. Müminleri mağfiretine mazhar buyur ya Rabbi. Sen bizim Mevlamızsın. Kul kime gider, kime iltica elini açar ki? Elimizi dergahından boş döndürme. Bize gözler aydınlığı evlatlar ver ya Rabbi. Önümüzde nice uzun yollar var ötelere canlar. Ötelerin de ötesine gideceğiz. Anne babasının rızasını almadan çıkılan yol menzile zor varır. Eğer anlatılanlardan ibret almazsak sonra ziyana uğrarız. Bize acıyan da olmaz. Bizim için sızlayacak yürek yine anne baba yüreğidir. Yanar, evladım der, yavrum der, kızım der, yavrum diye feryat eder anam. İşte canlar, her vakit duamız şu olsun. Ey Rabbimiz, duamı kabul buyur. Ey Rabbimiz, hesap kurulacağı gün beni, annemi, babamı ve bütün müminleri bağışla. İbrahim Suresi kırk birinci ayet-i kerime.